Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Sword of Ares'te Pragmatic'in yeni oyunlarından ve sevdiğimiz oyunlarından bir tanesinde bin x'lik satın alma yapıyoruz. on liradan, yani toplamda on bin liralık bir satın alma yapacağız. Bakalım Sword of Ares ne ödeyecek bize? Çok fazla satın alma yaptığımızda oyun ödemeye devam ediyor mu? Çünkü kısa satın almalar yaptığımızda oyun ödemeye e, yapıyordu. O güzeldi. Ama şimdi bakalım devamında ne olacak? Pardon, çok özür dilerim. Oo, taçları patlattık. Haydi bakayım neler oluyor. beş x'i almışız. on bir x'i de aldık. Devamı gelsin. Taç patlamış orada o kadar. yedi tane sembol götürür mü? Götürdü. yirmi, kırk tane sembol kaldı. otuz sekiz ile çarpalım şurayı. Allah'ım yarabbim, gidiyor vallahi. Ananı avradını, on tane daha gitse otuz sekiz patlatacak. Bu oyun çok efsane ya. Vallahi bir oyun çok efsane ya. Ben bu oyuna bayıldım beyler. Bilmiyorum bir tek ben miyim? Çok özür dilerim arkadaşlar. Ufaktan bir busy'yim, yoğunum. Ne oldu yine? Oğlum ne ödemiş bu? Bir saniye arkadaşlar, çok önemli bir mevzu var çünkü o yüzden biraz bakamıyorum ekrana. Hadi bakayım. Tamam, bitti. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok yanlış zamanlamada oldu. Dördüncü kez video kesilmesinden dolayı kesilmesin diye aslında cevap vermek zorunda kaldım. Zart zurt zart zurt arayıp yazıp rahatsız edip duruyorlar. O yüzden kusura bakmayın. Mükemmel bir oyun oluyor. Şu anlık biraz kaçırdık. Şuraya kadar yakalamıştım ama ay. iki bin yedi yüz lirayla ilk oyun muazzam bir başlangıç değil mi? iki bin yedi yüz doksan sekiz T L. İlk oyundan verdiğine bak hayvanın. Sen ver oğlum, yeter ki ver. Ben sana mecburum kurban. Bilemezsin aslanım.
Hadi bakayım. İkinci satın almadayız. Bakalım ikinci satın almadan ne olacak? Toplam böyle on tane satın alma yapacağız arkadaşlar. Ve göreceğiz on oyunun sonunda neler kazanmışız, neler vermişiz, neler almışız. Hep beraber bakacağız beyler bayanlar. Neyse. Sizler de bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabittir. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim de yorumlarda arkadaşlar. Telegram kanalıma katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Buyurun, bekliyorum hepinizi yorumlara. Ee, Telegram'a geldiğinizde dikkatli olun. Bizim adımıza sizlere ulaşanlar olacaktır. Sahte hesaplar, çek, çakma hesaplar, dolandırıcılar yazacak. yüzde yüz çevrimsiz bonus diye böyle bir şey kesinlikle ve kesinlikle yok. Dikkatli olun. İnanmayın kimseye beyler bayanlar lütfen. Haydi bakayım. Bu burayı böyle komple götürecek. Götürmeden önce şunları bir götürürsek çok tatlı olur ki gittiler galiba. Bir de bunlar gidiyor şimdi. Muazzam. Bu el yine çıkacağız buralara bir yerlere. Garanti, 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 garanti. Garanti oğlum. Konti garanti. Bir tane daha şu mordan lazım sadece. Ah. Olur, on altı tane gitti. bin lirayı verdi bile. Yine verdiğimizi geri verdi. Abi ben size diyorum bak, bu oyun çok bomba bir oyun. Ama benim merak ettiğim şey şuydu aslında bu oyunu alırken. Ee, şimdi oyun veriyor okey amenna, başımın üstünde yeri var ama yani sürekli satın almada neler verir? Yani birkaç kere satın alma yaptık. Güzel işler yaşadık. Güzel çarpanlara da ulaştık. beş yüz altı yüz x de aldık. Ama sallıyorum on tane satın alma yaptığımızda veya sürekli satın alma yaptığımızda sürekli bu oyuna devam edersek neler ödeyecek? Zaten bu serideki en büyük amacımız bu bizim. Bunu öğrenmek. Bakalım şimdi göreceğiz. Hep beraber tanık olacağız neler yap- yapıp yapamayacağını oyunun. Güzel. Şu anda verdiğimizi geri verdi. Artı dört yüz lira da kar yaptı yine. İki oyunda kar. Çok iyi. Muazzam, muhteşem bir başlangıç. bin üç yüz doksan. Bunu da yazdım abi hemen. doksan T L. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Bravo oğlum. Bozmadan devam. Şimdi kârda olamazsak, yani dört bin beş bin lira kârda olamazsak en son oyunda bir tane de sonunda patlatma yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Hadi bakalım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Yeşil yok. on üç spin var daha. Daha yeni başladık. Hadi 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 hadi. İlla kötü vereceği oyunlarda olacaktır bu arada. Her oyun bu kadar iyi olmaz. Bazı yerlerde yirmi x verir, otuz x verir bırakır. Bazılarında on x verir bırakır ama genel olarak hangisinde daha çok ödeyecek ben ona bakarım abi. Yani on spin'in sonunda beni kârda mı bitirecek ki zararda mı bitirecek? Benim için önemli olan şey o. Bir tane daha gelemedi kılıç. <clears throat> Bu oyun biraz kötü geçiyor gibi sanki, yavaş, durgun. Bak bu vurduğunda deliriyor oyun.
on dokuz otuz sekiz olur. doksan altı çarpı liradayız. Daha on x vermedi bile. Ama alırız gibime geliyor. Ey. on x'i aldık. Ha diyorum ya, şuraya çıkarsak zaten şu yüz elli beş yüz x'lere falan çıkarsak muhtemelen max win'dir o ya. on bin x bu oyun max win'i alırız da zaten. Oraya kadar çıkarsak bu ne? Bu çok büyük para. Haydi bakayım. Vurdu bak, vurduğu zaman kaç tane götürüyor. Bu vurduğunda bir tane çarpan almamız garanti. iki yüz iki lira verdi. Şu ana kadar en kötüsü zaten üç tane oyun aldık. Dediğim gibi böyle şeyler çok normal olur. Sıkıntı yok. Bunları canımıza sıkmayız. Canımız neydi? Kafaya takmayız bunları. Hadi bakayım. Yeşil gitti. Güzel. Şimdi şu hangi renk lan bu? Bordo. Hmm, hop yemedi. otuz dokuz. Bence on, on oyunda en karlı oyun bu olacak ya. Şu ana kadar yaptığımız en karlı bu oyun bu olabilir. Bu bak aşağı yukarı doğru götürüyor. Bu yana doğru götürüyor. Bu her yere götürüyor. Çaprazları. Her yere derken çaprazları çaprazları yanlış anlamayın. Mavi gitmedi mi gerçekten? Bu da gitmedi. Bu da gitmedi. Böyle böyle gidecek. Böyle gidecek. Bir şey gitmez ya buradan. Çok boşaltma ama. yüz yetmiş üç lira. İkinci en kötü oyunumuz oldu. Arka arkaya mı? yüz seksen sekiz. Böyle de bitti. Evet, ikinci en kötü oyunumuz oldu. Şimdi iki kere iyi geçti. iki kere kötü geçti. Hadi bakalım buradan olacak. Toparlayacak mı artık? Hala beş yüz lira kârdayız bu arada. Hala güzel, iyi durumdayız. dört oyun geçti arkadaşlar. beşinci oyun. Bu arada hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Videonun başından sonuna kadar bunların hakkında konuşmak, bunlardan bahsetmek istemiyorum. Ama lütfen arkadaşlar, önemli bizim için. Desteklerinizi bekliyorum. Sağ olun, var olun. Bir de bize bir, bir, <laughs> bir de bizi desteklemek için yapmanız gereken tek şey yorumlardaki linklerden üyeliklerinizi açmanız arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Sağ olun, var olun. Hadi bakayım.
Güzel, bir an yeşilleri götürecek diye çok korktum da gitmedi. Şuraya ne gelebilir? Şerefsiz oyun. Şerefsiz oyun. Ya bir yerde şöyle bir bağlasa, hepsi arka arkaya gelse, şu iki yüzü görsek kötü mü olur be? Vallahi hiç de kötü olmaz. Aha gitti. Kalkanlar gidiyor. Morlar, bordolar gidecek. Morlar da gider mi arkasına? Peşin sıra. Hiç şey atmadı mı gerçekten? beş yüz lira verdi. Güzel. Verdiğimizin yarısını verdi geriye. Toparlamaya başladı oyun. <clears throat> Mor. iki tanecik. Güzel. Böyle götürecek bir şeyler var. Böyle gidecek bir şeyler var. Oy, kötü sembol götürdün yavrucuğum be. Bordo iki, dört, altı, yedi yine Allah'ın cezası. yedi yüz altmış. Sanki buradan da verdiğimiz geri verecek. Aha, bu da gidiyor. Güzel. Yanlış şeyler gitti ama. Yanlış şeyler gitti. Gidecek olanları götürdü Şero. Tamam, sekiz yüz altmış yedi bu verdiğimizi verecek ya, okey. Buna okeyim ben. Beşinci oyunumuzdu bu arada. Beşinci oyunumuzda hala başladığımız yerdeyiz. Bu çok güzel hareket. Güzel haber. Hmm. Zınk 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 zınk. Zınk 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 zınk. dört lira, on altı lira. Son spin. yüz lira zararla mı kapatıyoruz burayı? Evet. sekiz yüz seksen dokuz T L ile kapatıyoruz burayı. Ee, beşinci oyunumuzun sonunda arkadaşlar hala kârdayız. Hala kârdayız. Bir dört yüz liracık. Güzel. Sıkıntı yok. Devam. Şimdi on oyun, toplam on oyun sonunda on bin liranın civarında olursak, yani on bir on iki falan, bir tane on bin liralık satın alma yaparım. Veya altında olursak, e, böyle yedi sekizlerde falan olursak oyun gireriz. Ama on beşte falan olursak muhtemelen dururum ki benim için yeterli olan kar beş bin lira biliyorsunuz. beş bin liraya aldığım zaman ben yoluma bakarım abi. Başka oyuna gireriz. Çıkar gideriz. Karar veririz. Hadi yavrucuğum.
Çok güzel ekrandı lan bu. Aa, en kötü spin bu mu oldu şimdi gerçekten? kırk sekiz lira. Ha yo, buradan bu geliyor. Bir saniye, beş x'e çıkabilir mi? Çıkamadı. Tamam, en kötü oyun bu oldu şu an. Yo, yüz doksan. Daha kötüsünü yaşamıştık. yüz doksan T L. E, olur, sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. altıncı oyunumuzu aldık. yedinciyi alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Az kaldı. Son dört oyun. Başla. Şunları biraz daha büyütüp de sabit kalsalardı o çok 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 daha bomba oldu. Bak her oyun söylüyorum bunu da. Bence o daha ma- makuldü ya. Daha çok ihtimal vardı en azından. Daha çok heveslenirdik. Yani burası on beş değil de otuz olacak. Tamam mı? Burası otuz değil de elli olacak. elli değil de yüz olacak. yüz değil. Burası da işte bin de çoktur ya. Ama birikse bence, sizce de öyle değil mi? Bir tek bana mı öyle geliyor? Bence öyle daha mantıklı olurdu. En azından daha çok heveslenirdik. İlerleyen zamanlarda daha çok çarpan şey, daha çok kazanma ihtimali olurdu böyle son spinlere yaklaştıkça. Şimdi durma, son spine kadar gidiyorsun abi. Son spini bekliyorsun. Daha sonrasından patlıyor, patlıyor, patlıyor. Burada kalıyor. Yani o ihtimali azaltıyor. Ben bilmiyorum ya. Bilmiyorum, bana öyle daha mantıklı geldi açıkçası. Olsaydı güzel olurdu. Hadi bakayım. yüz yetmiş iki. Ödemediği oyunlarda da hiç ödemiyor şerefsiz ha. Uuu, çok sembol gidecek ama ilk baş şunları bir götürsek çok tatlı olur. İki tane daha kafa. Bak aha geldi lan. Aferin. sekiz. on iki çarpan aldık. Güzel. Güzel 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 güzel. Güzel, altı yüz lira. Ödedi. Her seferinde ne, ne nasıl konuşsam sürekli beni tufaya yatırıyor göt. Mavi, yeşil. Şu arkadaş da gelsin. Geliyor mu? Gelmiyor hala. Gelmedi. Şurada. Adi köpek. Devam. Son iki oyun verdiğimizi geri verdi. İyi. İyi tarafından bakalım olaya. dokuz yüz otuz iki. Ee, bitti. dokuz yüz otuz iki T L. Tamam. Şimdi kaçıncı oyun alıyoruz? sekizinci oyun alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. sekizinci oyunu satın aldık. Son üç satın almamız. sekiz, dokuz, on dedik, bitti. Az kaldı, sabredin. Şu ana kadar ilk oyun dışında böyle büyük bir patlama yapamadı. İlk oyunda da üç yüz x gibi bir patlama yaptı. Yani. Yani çok iyi değil, çok kötü değil. İyi bir başlangıç aslında burası. dört yüz kırk dört.
Şimdi makineyi ısındırdık aslında. Makineyi böyle sağlama aldık. Makine güzel çalışıyor. onuncu değil de on birinci oyunda böyle bir patlama yapsa bize, oy tadından yenmez. Gerçekten çok iyi olur. Haha, devam. dört yüz yetmiş bir. Zınk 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 zınk. dört yüz yetmiş üç. Ee, yukarıda kaldı. Yeşil gidiyor. Kılıç gidiyor mu? Gitmiyor. Adi kılıç. Şerefsiz. Bir tane kaldı. Gideydi iyiydi ya. Hmm. Aha. Ups. otuz. on sekiz tane sembol mü götürdün gerçekten? Şu kılıcı vurduğu zaman çok iyi şeyler oluyor da. Her seferinde de vurmuyor şimşeğin kılıcını Ares Bey. yirmi beş. Yeşil gider. Ağzımı açmayacağım bir daha. Vallahi ağzımı açmayacağım bir daha. Son iki oyun. dokuzuncu oyundayız arkadaşlar. Ya hak. sekiz bin lira. yedi bin, sekiz binlik satın alma yapsak iyidir aslında. İki oyunda bin lira öder mi? Öder öder. Öder öder. Oyundan ümidimizi kesmeyelim o kadar. Çok iyi oğlum. Çok iyi oğlum. Bir tane değil, bir çift şundan lazım. Gayet iyi. Atsa, yemedi. on dört çarpan yedi yüz elli altı lira. Gayet iyi. Gayet iyi bu. Gayet iyi. Tamam, sekiz binlik garanti bir satın alımı yapacağız. Yapmam. Onun git onu o gitmez ki oradan ama. Vurdu ekrana. Tüh, senin ben kalıbına tüküreyim. sekiz yüz yirmi üç. Şuradan şöyle diklemesine bir şeyler gidecek. Kılıç mı olacak o? Evet. Haha, on yedi lira daha. Daha on spinimiz var. sekiz yüz kırk liradayız. Güzel. Vur oğlum ekrana. Vur babacım ekrana. Vıy, o ne lan? sekiz, otuz iki. Ufak ufak gidiyor.
Son oyunu heveslendim. Son oyuna bayağı heveslendim, ne olacak acaba diye. Gittin. Güzel. Bu da gidiyor. Bu da gidiyor. Daha gidecek sembollerimiz de var. Hadi yavrucuğum. Böyle bitti. Dur. yirmi yedi sembol. Gelmez daha, on sekiz sembol toplayamayız. yirmi x güzel. Bu iyi oldu. Tamam. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Hadi bakayım. Şimdi peki direkt olarak onuncu oyunda on bin liramız oldu mu? on bin liramız olduysa direkt on binlik alayım. Olmadı da yalan. Ha olmuş. Dümdüz on bin liralık almadık mı ya? Yok. Bozmayacağım abi seriyi. Gelecekse gelir. Gelmeyecekse şansımıza sıçayım. <laughs> Beşli geldi. Neyse hadi bakayım. İlk oyunda da beşli gelmişti. Güzel de vurgun olmuştu. Hadi bakalım buradan olacak şimdi. Gerekirse dokuz binlik alacağız. Yapacak bir şey yok. Zınk. Bir de size bir şey diyeyim mi? Bak bu bin x'lik satın almayı serisini yaptığımızdan beri bütün oyunlar böyle neredeyse aynı başladığımız miktarda bitiriyor ha. Birisi veriyor, birisi vermiyor, birisi çok veriyor, birisi az veriyor, birisi az veriyor, birisi çok veriyor. Öyle böyle falan derken hepsi böyle sürekli on binde başladıysak ya on üç bin, ya sekiz bin, ya yedi bin, ya on bin o civarlarda bitiriyorlar. Fark etmişsinizdir siz de. Yani sürekli satın almak mantıklı mı? O yüzden. Mantıklı diyebilir miyiz? Çünkü yani düşünüyorum şimdi aralardan böyle birkaç tanesi sabit ödeme yapsa, güzel ödeme yapsa hedefe ulaşıyoruz zaten biz. Son spin. Bu arada iyi ki on bin liralık satın alma yapmamışız. Şimdi bir tane dokuz binlik yapıyoruz. Bu da iki yüz yirmi verdi. Ulan bundan bir önceki ne vermişti ya? Bir arada bir kayıp var olsun. Orada da kafa karıştı. Ama o iki yüz x'e yakın vermişti. yüz seksen x küsür ver, küsür vermişti. bin sekiz yüz lira yazıyorum o yüzden buraya ben. bin sekiz yüz seksen yazdım hatta ya. Hadi. Devam. dokuz bin liralık son satın almamız. dokuz bin liralık son satın almamız. dokuz bin liralık son satın almamız. Kırmızılar gitsin. Gitsin ama o kırmızılar öyle olmaz ki. O kırmızılar gitsin ama. doksan, oğlum dokuz bin liralık aldık. Unutma, şaşırma kendini. Koçum. Mor, kırmızı, bordo bir şey. Aa, bunun üstüne kılıç geldi. Üstüne kılıç geldi. Yemedi.
Ne gidebilir ki? Hiçbir şey. dokuz yüz doksan daha. bin dört yüz liradayız. Bir tane ekranda böyle güzel verdiği sürece sıkıntı sıfır. Bir tane ekranda güzel bir patlama yaptığı sürece sıfır sıkıntı arkadaşlar. Kötü gidiyoruz. Eh, yemedi be. Vallahi yemedi. Vay ananı avradını ya. Daha çok ümitliydim aslında bu son oyundan. Son spin. Böyle de bitti. üç bin verdi. Çok kötü oldu ya. üçte birini verdi geriye. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İlk on spin gayet güzel geçti. Siz de ona göre oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bir de spin çevirelim bakalım. Belki bir tane free spin'e gireriz. Yüksekten çevireceğim. Zaman kaybetmemek adına. Belki bir tane free spin, belki güzel bir ödeme diyeceğiz. Davay, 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 davay. Böyle de bitiriyoruz beyler bayanlar. Geldiğiniz için, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmemek üzere, henüz bekleyin. üç bin lira verdi. Güzel, devam. Dur dur dur. Buradan comeback geliyor ya. Vallahi comeback gelecek şimdi, izle. Üü, motora bağladıysa gelmez. Tamam. Hadi kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.